Bu çok özel uçuşun çok değerli misafirleri, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Her yıl 10 Kasım'da atamızı anmak üzere yola çıkıyoruz. Biliyorsunuz Cumhuriyetimizin 100. yılında 100. uçağımızı teslim almıştık. İsmini de Cumhuriyet koymuştuk. Şimdi o uçaktayız. Ve her yıl Cumhuriyet uçağımızla 10 Kasım'da atamızı anmak üzere uçuş yapmayı gelenek haline getirdik. İlk yıl Samsun'daydık. Geçen sene Selanik'e gittik. Bu yılda rotamız bir destanın yazıldığı Çanakkale. Aslında bu uçuşlar Pegasus'ta kurum kültürünün de bir parçası. Çünkü Cumhuriyet ve değerleri bizim yaptığımız her işte, attığımız her adımda, gelecek için belirlediğimiz her hedefte bizim için rehber niteliğinde. O nedenle de bu uçuşlar gerçekten bizim için çok anlamlı ve değerli. Bugün dolu dolu bir programımız var Çanakkale'de. Duygu dolu da bir anma turu olacağını düşünüyorum. Ve tabii aynı zamanda sizlerle Pegasus'taki gündemimizi, neler yaptığımızı ve önümüzdeki hedeflerimizi paylaşma fırsatını da bulacağız bugün. Aramızda Yönetim Kurulu Başkanımız sevgili Mehmet Nane, Yönetim Kurulu üyelerimiz sevgili Cem Kozlu ve değerli yönetici arkadaşlarım var. Bugün hepimiz hep birlikte buradayız. Sizlere bu özel ve anlamlı uçuşa katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ü sevgi, saygı ve minnetle anarken daima izinde yürüyeceğimize ve onun değerlerini yaşatacağımıza bir kere daha söz veriyoruz. Hepinize emniyetli ve keyifli uçuşlar diliyorum.
Daha.